Onu çek bakalım başta. Başta.
Bakalım Ömer Efe'nin kettle'ı böyleymiş. Bana yakar mı bu? Uuu, çok sıcakmış. Ama sıcak değilmiş. Çok sıcak değilmiş. Beni yakmıyor mu? Bakın. Şöyle yani. Hiç bozulmuyor. Bakın. Koyduğunuz zaman.
Video çektin mi?
Çekiyorum Ömer Efe.
Çek hadi çek.
Burada Hasan Efe gibi yazısı var Ömer Efe.
Oynamak için aldım.
Dur anne dur bir. Şey bakıyorum bir kettle'ın haline bakıyorum bir. Nasıl bir kettle'mış bu ya? Ömer Efe kettle'ın tadına bak.
Tamam, tadına bakıyorum.
Bakayım. Ömer Efe bu içilir mi bu kettle? İç bakalım kettle'a nasılmış bu?
O köyde şey var ya.
Tadı çok güzel olur. Ne yapıyorsun Ömer Efe?
Acı biber olmuş. Acı biber. Acı biber olmuş. Çek sen çek.
Evet tamam. Nam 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 nam. Oh.
Annem giyim olacak gidelim hadi.
Çok çok güzel soğukmuş yani, tadı güzeldi. Tamam hadi gidiyoruz.
Gel bakalım.
Bakalım.
Şey yapmadım.
Ömer Efe görüşürüz, bay bay.